Selam millet, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Suaim's oynuyoruz ve Suaims'in kaçıncı bölümündeyiz gençler bilmiyorum, bu videoya güzel bir like sesi gelirse çok mutlu olurum açıkçası. Bilmediğim bir map'teyiz bakalım gençler. Çok saçma bir map'teyiz açıkçası. Bu video kesinlikle bir güzel like sesi gelsin açıkçası abicim. Hop amına koyayım, tövbe estağfurullah. Abi çok sandık var yalnız map'te sanırsam. Tamamdır abicim, süper. Şimdi şu arkadaşlara gidelim bakalım. Evet. Şimdi sen şöyle bir öyle bakalım. Seni de şöyle bir keselim bakalım. AFK kalmışsın yani. Öl gitsin yani, öl gitsin sen. Şimdi şurada burayı açmışlar. Şurada iki tane arkadaşımız var bakalım. Hemen onlara bir clean up çakalım bakayım gençler. Hadi bakalım. Gel bakalım sen buraya. Gençler bu videoda bir 100-150 like gelirse çok mutlu olurum açıkçası. Bu videoda şey paylaşacağım, müzik klasörüm. Herkesin istediği müzik klasörü. Yani 450 kişinin istediği müzik klasörü 450 like gelmiş. 450 kişinin istediği müzik klasörünü bu videoda paylaşıyorum. O yüzden bu videoda bir 150 falan like gelirse çok mutlu olurum açıkçası gençler. 150 like yani. Şimdi bu arkadaşa target atacağım çünkü seti güzel yani, gelişebilir sonuçta yani. Şimdi abi ölür müsün? Öldü. Tamam. Ölür müsün ne lan? Konuşamadım. Tamamdır gençler. Hemen şöyle şunları da birleştiriyorum. Şöyle tamam, şuna atabiliriz. Süper. Kesinlikle bu videoya bir 100-150 like gelsin yani. İnşallah ki gelir yani gençler diyorum. Neyse. Gençler gençler abi, çok gençler diyorum ben videoda ya. Vallahi çok diyorum. Şimdi ortaya almaya çalışalım. Yani ortada inşallah kimse bir şey, yani biri bir şey almamıştır. Yani bir sandığı almamıştır ve ben alayım onu. Sanırsam bütün herkes sandığı almış diyecektim. Şurada 3 tane ok var. O da iyidir abicim. Bakıyorum abi de yok ya. Herkes almış. Tamamdır abi. O zaman şu arkamıza doğru gidelim bakalım. Gençler açıklamada müzik klasörümün linkini bulabilirsiniz. Her indiren bir like atarsa çok mutlu olurum yani. İnşallah her indiren bir like atar gençler yani. Şimdi şurada evet ikili team, ikili team. Oh my god. Şimdi oh my god ne abi ya. Şimdi abi sen şöyle hiç adam arkamdan gelmiyor değil mi o? Şimdi sen şöyle Katniss'a gider misin? Evet gittim. Şimdi şu arkamızdaki geldi.
Şimdi sen şöyle git abi bence de. Hatta ben sana geleceğim ya. Ben kaşındım biraz, sen. Ben sana geleceğim yani. Ama dur, ama dur işte böyle olmaz işte. Bak bu iş böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz abi. Ne oldu? Ne oldu, öyle yersin rekti ya. Hemen öyle 3.5 atar dönersin. Gel buraya gel. Geri zekalı seni. Tamamdır abi, sen de öldün yani. Süper. Gençler her indiren bir like atarsa mutlu olurum yani. Tekrardan bunu söyleyeyim bakayım. Şöyle attık bakalım gençler. Şunları da gençler abi çıldıracağım. Neyse. Tamamdır, 20 saniye sonra deathmatch başlıyor. 4 tane killimiz var inşallah yani. Oyunda bir iki kişi daha kesmeye çalışırız gençler bakalım. Abi bile bile diyorum sanki ya. <laughs> Arkadaşımız Türkmüş, o zaman Türk'le tim olalım bakalım. Tamam tamam diyelim bakalım. Nerede? Ya şu. Lan tim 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 tim, tamam. Aleykümselam diyelim şu arkadaşı da. Şimdi ben o zaman bir Iron Sword yapayım. Merkez köşeye çekilmiş sonuçta yani. Tamamdır abicim, ben Iron Sword'umu yaparım şöyle. Sen de gel abi, şöyle biraz dalın ya birbirinize. Tamamdır abi mesela. Evet. Şimdi bunu bir giyeceğim abi. Şunu da giyeceğim. Tamamdır. Full iron seti şimdi. Şimdi hadi bakalım, güzel bir fight atacağız bakalım arkadaşlar. Tamamdır abi, GG. Bu videoda gençler 150 like falan gelirse mutlu olurum açıkçası. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Hoşçakalın ve.